Şimdi. Oo! <laughs> Aferin! Oo, canı yandı. Uçarak diz vur, uçarak uç diz vur, uç diz vur, uç, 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 uç. Eli kaldır, uç. Uç. Aa! Oo! Aa! Abi şimdi uç. Oğlum sol. Aa! yetmiş beş kilogram dörtlü turnuvada ilk maçımızı aldık. Rakibimiz finalde Nejat'tı. Nejat Ateş'i yenmişti ama Nejat sakatlığı nedeniyle çekilmiş. Şimdi Ateş'le dövüşeceğiz. Rakip değişikliği oldu ama olsun, biz yine hazırız. Bizim için fark eden bir durum yok. Dörtlü turnuvalarda maç geçiş evresi çok önemlidir. Çünkü maçta kazansan da kaybetsen de bir hasar alıyorsun. Bizim şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Sadece burada bir, bir makyajımız var. O da bunun süsü diyelim, değil mi? Ateş daha iyi oldu, merak etme. Zaten ateşe hakimiz. Daha önce ateşle iki kere dövüştük. Güzel bir maç olacak. Biz ısınalım. İkinci maça şampiyonluk için çıkıyorduk. Şimdi o yenildi. Kafada hiçbir şey yoktu. Birden maç dediler. O yüzden şu anda sudan çıkmış balık gibi, tamam mı? Böyle harala gürele saldırabilir. O yüzden eller yukarıda, blokla pat ağzına koyacaksın.
Ateş Karakuş! Kırmızı köşe Umut Sun.
Muay Thai.
Aferin aslan, canlıdır.
Ateş Karakuş! Ankaralı sporcu on dokuz yaş bir doksan boy yetmiş beş kilogram Türkiye üçüncüsü Fetih Fight Team sporcusu antrenörü Abdulkadir Şahin. Lakabı Bad Boy. Kırmızı köşe Umut Sun. Maçın hakemi Nihat Yıldız.
Eyvallah. Gel.
Umut.
Hadi cin gibi bak. Plana sadık kal oğlum. Gelecek bak, boksa gelecek. Sol switch. Girecek bak. Sol tekme sol. Abi middle middle.
Oğlum ortaya.
Doldur onu.
Aferin.
Oo! Şimdi bana bak, ortaya ağza, orta ağza gelecek yine. Sol sağ şunu. Boks yap şimdi.
Uzak dur, uzak dur.
O yumruk at, yumruk at.
Geliyor. Boks yap.
Oğlum yumruk atman lazım, o kadar da değil.
Oğlum gir. Çıkarma köşeden.
Doldur onu. Şunu bir iki.
Tip ağzını.
Sol sağ, sol sağ. Gelince. Hop. Aferin.
Aferin.
O...
Yatma.
Oğlum sağı kullan o zaman. Ne yapacağız? İzleyeceğim mi? Sağı uzat, sağ middle yasla. Yas. Uuu!
Aferin.
Aferin, canı yandı. Şimdi onu surata yapacağım bir dahakine.
Tüp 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 ağzına tüp uzaktan.
Gelecek şimdi ağzına. Oo! Şimdi aferin.
Şimdi. Geri gitme.
Aferin.
Hey, aferin oğlum.
Bana bak, bana bak. Bana bak, bana. Şimdi bana bak.
Oradan çıkarma.
Bana bak.
Çıkarma köşeden.
Bana bak. Tık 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 tık. El el el. Şimdi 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 sol sağ, sol sağ. Aferin.
Oğlum yatma. Hey, aferin. Geri gitme.
Oğlum şu elini kullan. Öbürünü kullanabilirsin. Eğilme. Aferin. Bir daha, bir daha aşağı.
Aferin bir daha.
Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hey, bir daha.
Aferin.
Hey, aferin.
Ağzına şimdi, ağzına. Aferin. Aferin. Umut, Umut harikasın.
Umut.
Aynısı devam. Aynısı devam. Tekmelerle devam.
Kanal açıldı, oradan devam et. Sol. Oğlum orta.
Aferin. Ayağa kalk. Ayağa. Aynısı devam. Aynısı devam. Ayakta kal, ayakta kal.
Ortada dövüş, burası kayıyor.
Hop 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 hop. Şimdi bir tane, bir tane. Oo!
Sert geri git.
Oo! Oo!
Hey, diz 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 diz.
Aferin. Bana bak. Bana bak.
Oğlum diz vur içeri.
Tekmeleri çiftleyebilirsin.
İçeri girdi diz vur.
Aferin sana. Güzel. Oğlum tekmeleri çiftle yiyor zaten.
Konuşma tamam.
Söyle.
Onu gördük biz.
Tamam konuşma.
Onu bir daha atla. Bana bak. Onu bir daha
Çocuk sana yumruk vuramadı. Tekmeleri vurdun. Çiftle tekmeleri gerekirse.
Kanal açıldı bak. Üst üste üç tane middle vurdu.
Ama mesela tekme beklediği vakit ya. Tekme bekledi. Senin bu omuz bak. Bu kolun zaten sıkıntılı. Bunu yukarı al. Tekme bekliyor. Vurdun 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 böyle. Dam bir tane koy. Ama iki böyle gel şunu yap. Dam dam vur. Hiç fark etmez. Bak yorulmadın bile.
Unuttun mu?
Tatlı bir şekilde bu rantı aldın. Tamam. Sadece kafanı eğme. Şimdi yine gelecek tipi bas ağzına. Sonra sağ direkt sağ direkt. Eğilme. Hadi.
Geliyor.
Şimdi.
Aferin. Aferin. Bir daha.
Şimdi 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 bana bak şimdi. Şimdi şimdi.
Dirseğini kapat.
Arkadaki arkadaki gel. Aferin. Aa, sağ şimdi. Aferin. Bana bana bak bana. Şimdi şimdi. Çeneyi çek, solu kaldır. Uuu, canı yandı.
Düz.
Aa! Şimdi bak, sağıyla içeri girersen sol dizini vur. Şimdi tekme tekme.
Geri gitme lan.
Bak eli aşağıda, tekme yumruğu bak ha. Bak kaldırdı, biz deyince kaldırdı, unutma eli.
Sürpriz tekme, sürpriz tekme.
Sürpriz yukarı. Hop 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 yukarı yukarı yukarı.
Oğlum bekleme, bekleme şimdi. Evet, sağ direk, sağ direk gelirken.
Şimdi sağ, şimdi sağ. Aferin.
Evet.
Devam devam. Şş, bana bak.
Umut.
Umut.
Umut. Umut.
Umut gördü onu geç, onu geç gördü. Gördü onu geç. Bana bak bana, yukarı yukarı.
Umut.
Sağ yukarı. Aferin.
Hey, aferin.
Oo!
Yatma.
Oo!
Aferin oğlum.
Uçarak diz vur, uçarak uç diz vur, uç diz vur, uç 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 uç. Eli kaldır uç. Uç. Aa! Oo!
Dön bek.
Oo! Yavaş.
Oğlum bak.
Hey! Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oğlum bir şey yok. U- Umut gayet iyi, otuz saniye var. Umut gayet iyi. Durdur, tiplerle durdur, tiplerle dur, öndeyiz. Aşağı yokla bak, aşağı vurabilirsin. Bir tane yokla. Aşağı, en aşağı. Fake at. Şimdi sen, şimdi.
Yok yok yok.
Oo! Hocam üç kere tuttu hocam. Umut sağ direkt sol diz. Sağ yumruk diz. İçeri gir, içeri gir sen. İçeri, ileri. Aferin.
Evet sağ.
Oo! Aferin. Diz diz diz. on saniye geliyor. Pres yap.
Oradan çıkarma, oradan çıkarma.
Pres yap, pres yap, pres yap. Kaldır eli, pres yap. Gayet iyisin.
Uç, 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 uç.
Pis pis uç lan uç uç. Bir pres, bir pres, bir pres.
Evet, bir tane tekme atmamız lazım.
Soldu. Bir tane.
Hadi bir tane.
Sen sen. Umut beni duy. Bir kez, bir kez. Hop şimdi.
Hey, aferin.
Aferin. Şimdi sağ tekme. Tekme. Duy beni, tekme.
Oğlum.
Aa, aferin. Çok güzel. Aferin. Aferin sana. Çok güzel. Dön bana, dön bana. Gayet iyisin. Gayet iyisin. Misal yumruğu beklemedi beklemedi sol vurdu ya, kafa gitti. İşte bunu istiyoruz biz. Bak şimdi oyunu oyunu bir tık değiştireceğiz.
Gel yak, yaklaş da dinlen.
Şimdi bu bizim bekliyor ya, o gelecek ya, az bir biz gideceğiz, bunu unutma. Ve yanlara çıkacaksın. Gidebilirsin, kolunda bir şey yok, en fazla kolun çıkar. Tamam, zaten sonra iki dakika lan, hadi hadi. Bir tık oyunu değiştiriyoruz. Bekleme, tamam, aferin.
Bir tane sür, sürpriz bir sol kroşe vur. Sol kroşe hepsini.
Sol kroşe de sağ iki sürpriz. Sağ iki ileri.
Şimdi bir iki, bir iki. Sen, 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 sen. Aferin. Gelsin.
Onu geri gitmeden yap. Geri gitmeden. Geri gitmeden atacaksın onu.
Geri gitme. Bir adım atma.
Öne basarak.
Aferin.
Sol. Umut sol kroşe.
Abi şimdi uç. Oğlum sol. Oo!
Sol kroşe.
Ver içeri, vücudu ver içeri, vücudu ver içeri. U- Umut içeride vücudu ver. Geri çıkmana, eğilmene gerek yok. Şimdi sen ağzına ağzına dur dur. Dur dur. Sağ arkadan. Dur dur gelecek. Arkadan sağ. Tip. Aferin. Şimdi sen, şimdi sen, şimdi sen.
Dönecek, dönecek. Sağ beklis geliyor.
Sağ middle yasla dönerken kaburgaya. Şimdi. Oo!
Şimdi sabredin, sabredin.
Oo! Umut, Umut.
Düşme oğlum.
Umut içeri doğru arka, içeri arka kolunla gir, dizi bağla.
Kayma ya.
Şimdi sen sağ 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 geliyor ya. Vur. Aferin. Umut sağ direkt sol diz. Oğlum bir kere dinle ben.
Gir oğlum, köşeden çıkarma.
İçeri sağ yumrukla gir, dizi bağla. Dizi bağla içeride. Evet duy beni. Sağ direkt sol diz. Aferin. Aferin. Umut. Hadi Umut. Oğlum kırk beş saniye kaldı.
Hadi çabuk al, çabuk al.
Şimdi az pres yapak. kırk beş saniye. Sağı yasla middle'ı. Yasla. Aferin.
Diz, diz, diz.
Bir daha şimdi sen boksta bir pres yap.
Bir dakika unutuyorsun ya.
Pres yap. Pres, pres, pres. Boksla, boksla. Oğlum duy beni ya.
Umut bir boks bir diz.
Oğlum boks yap.
Umut. Aferin.
Üçüncü round gitti. Umut, Umut. Sadece boks, sadece, sadece, sadece. on beş saniye oğlum, on beş saniye.
Düz boks yap, düz boks.
Sadece düz boks, eğilmeden hadi.
Al.
Şimdi
Hadi oğlum on saniye pres yap, on saniye.
iki bir gelir.
Aferin.
Kaldır eli, aferin. Kaldır eli, kaldır, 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 kaldır. iki bir geldi. iki bir gelmesi lazım.
Şiir gibi.
iki bir gelmesi lazım. on beş saniye iki yumruk atacağım. Kolun kopsa ne olur?
Maçın galibi. Puanla iki bir. Mavi köşe. Ateş Karakuş.
Oraya geç, oraya geç, oraya.
Kupa ve madalyalarını promotörümüz Umut Lay.
Ya maç senindi, bu da maç bizimdi. Gelen de öyle diyor. Ama iki tane üç tane omzun çıksa da yumruk atacaksın. Zor değil ki maç ortaya düşürüyorsun. Hiçbir tane teknik vuramadı, yumruk vuramadı ya.
Yani iki bir maç bizimdi. Siz de izlediniz. Biz maçta bir oyun kurduk maçtan önce. Zaten videoda da her şey var. Videoyu biz neyse onu yayınlıyoruz. Dedik ki tekmelerle doğru çünkü ufak bir sakatlığımız var. Bu sakatlığın da biz farkındayız. İlk iki round bir tane bile yumruk vurmadı bize. Sürpriz dizimiz var. Neredeyse kroki oluyordu. Hadi üçüncü round bize yumruk vurdu. O roundu ona verelim. Yani iki bir maçın bize gelmesi lazımdı. Hatta ben yine kızıyorum Umut'a. Kızdım da. Ya iki taş kol kopsaydı da vuraydın yani. Maçı ortaya düşürmeseydin. Ya bu ikinci defa oluyor burada böyle bir maç. Yani neyse rövanş oldu. Rövanşta da bu şekilde yapmayacağız. Bilgin olsun. Ama bu, bu maç senin hakkındı.
İlk iki round üstünlük bizdeydi yani. Üçüncü round biraz ortada olabilir. Ama söyleyecek bir şey yok ya.
Neyse geç hadi. Arkadaşlar oyunu nasıl kurduysak aynı şekilde gerçekleştirdik. Maçın bizim olduğumuzu düşünüyoruz. Ateş'te zaten daha önce iki kere maç yaptık. Nasıl bir sporcu olduğunu biliyoruz. Maç bence bizim de. Siz de yorumlara belirtebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.